Allah Teala Azza ve Celle bazı ayları bazı aylardan üstün tutmuş, bazı geceleri bazı gecelerden üstün, bazı gündüzleri de bazı gündüzlerden üstün tutmuştur. Rabbül Alemin bir yılın 12 aydan ibaret olduğunu, bu 12 aydan da dördünün haram aylar olduğunu bizlere beyan etmektedir. Allah Azze ve Celle bu haram ayları diğer aylardan üstün tutmuş ve bu haram olan aylar Hicri takviminin de oluşturduğu ilki Muharrem-i Şerif ayıdır. Muharrem zaten haram ismi, haram aylar ismini Muharrem'den alınmaktadır, zikredilmektedir. Muharrem-i Şerif ayı, ikincisi Recep-i Şerif ayı ve Zilkade, Zilhicce'dir. Kardeşlerim, bütün aylar Allah'ın ayıdır. Bütün gün ve gündüzler de öyledir. Lakin Allah Azze ve Celle bu ayları diğer aylardan üstün tutmuş dostlar. Ve bu aylara bizim kıymet vermemizi ve bu ayları, gündüzleri, geceleri ihya etmek için gayret içerisinde olmamızın gerektiğini zikir edilmektedir. Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Muharrem ayının 10'u Aşure günü, Aşura yani aşere, ondan ismini alıyor zaten. Muharrem ayının 10'unda oruç tutmamızı ve oruç tutan kişilerin de bir yıl geçmiş günahlarını bağışlayacağını ümit ediyorum diye buyurmaktadır. Lakin Yahudi ve Hristiyanlara benzememek için Aşure günü oruç tutan olan kardeşlerimiz, bizler Muharrem ayının 9'u ya da 10'unu 11 ile birlikte bağlamamızın gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam vurgulamaktadır. Muharrem ve Şerif ayının orucu bu şekildeyken kardeşlerim, Aşure günü Muharrem ayının 10'unda Allah Azze ve Celle 10 peygambere ayrı 10 nimet ve kurtuluş vermiştir. Fevkulade olağanüstü olaylar bu ayın içerisindeki bulunan Aşure gününde gerçekleşmiştir kardeşlerim. Bunlardan biri Adem Aleyhisselam'ın tövbesidir. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı bir zelleden dolayı dünyaya göndermiş idi ve o zelleden dolayı Adem Aleyhisselam'ın arş-ı alaya bakıp Ya Rabbi, sen kendi isminin yanında nakış etmiş olduğun isminin hürmetine ne ismi görüyordu? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ismini görüyordu. O isminin yanında nakış etmiş olduğun Muhammed'in adına aleyhissalatu vesselam ne olur tövbemi kabul eyle, beni bağışla.
Ve o duası neydi? Tevbenin duası neydi? Estaizu billah. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve tarhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi, bizler nefsimize zulmettik. Eğer sen bizleri bağışlamaz, bize merhamet etmezsen bizler husrana ve zarara uğrayacak olan kişilerden oluruz diye buyuruyor. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam'ın tevbesini Allah Teala Azze ve Celle Aşure günün içerisinde kabul ediyordu. Bizler de Adem Aleyhisselam'ın bu duası ile ve Allahu Teala'nın dergahında boynumuzu bükerek tövbe edeceğiz. Günahlarımızdan pişman olduğumuzu, güzel bir yolda yürümediğimizi, bundan sonra inşallah günahlarımızın terki ile sırat-ül müstakimde yürüyeceğimizi Allahu Teala'ya karşı tövbe edeceğiz kardeşlerim. Kaldı ki Adem Aleyhisselam burada direkt demiyor ki ya Rabbi sen beni bağışla. Efendimizin hürmetine Allah Teala'dan tövbenin kabulünü istiyor kardeşlerim. Ve ikinci başka bir olay da Davud Aleyhisselam'ın tövbesini Allah Azze ve Celle bu gecede Aşure günü de kabul ediyor. Ve arkasından Nuh Aleyhisselam'ın tufanında gemisi Cudi Dağı'na selamete bu gecede kavuşuyor kardeşlerim. Yani asıl Nuh Aleyhisselam'la birlikte gemiye binen Allah'ın peygamberiyle beraber olan insanlar boğulmaktan ve helaktan kurtuluyor. Dolayısıyla insanoğlu bizler de eğer bir gemiye binecekse kardeşlerim, kurtuluşumuza vesile olacak olan bir gemiye bineceksek o Kur'an ve sünnet gemisi olacak. Kurtuluş gemisi olabilmesi adına bu gemide bizim yer almamız gerekiyor. Kur'an ve sünnetten ayrılmamamızın gerektiğini kardeşlerim zikredilmektedir. Ve başka bir olay ise Firavun Musa Aleyhisselam'ı öldürmek istediğinde Musa Aleyhisselam yanındaki bulunan askerlerle birlikte Firavun'dan kaçarken Kızıl Deniz'e doğru geldiklerinde tam orada artık Firavun onları yakalayıp onları öldüreceği o vakitte Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a bastonunu kaldırıp denize vurmasını emrediyor. Ve denize vurduğunda ise yol açılıyor. Musa Aleyhisselam askerleriyle birlikte Kızıldeniz'den yürüyüp kurtulurken Firavun ve avanları denizin ortasına geldiklerinde Allahu Teala Azze ve Celle denizin tekrar kapanmasını emrediyor ve Firavun ve avanlarıyla birlikte denizde boğuluyorlar. Burada da ayrı bir nokta var ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a denizin yanına geldiğinde bastonunu denize vurmasını emrediyor. Yoksa Allah Azze ve Celle dileseydi zaten denizi kendiliğinden açardı. Lakin Allah kulunun bir şey yapmasını, bir adım atmasını, kulunun Allahu Teala'ya doğru bir hareket yapmasını istiyor kardeşlerim. Dolayısıyla Allah'ım Allah'ım derken, yalvarırken sen Allah için ne yapacaksın? Rıza-i Bari için ne doğrultuda amel edeceksin? Önce bir adımını at, sonra kurtuluşu iste kardeşlerim. Diğer bir husus ise İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un ateşinden bugün kurtuluyor. O İbrahim Aleyhisselam ki vefakardır. O İbrahim Aleyhisselam zakir olan İbrahim Aleyhisselam. O İbrahim Aleyhisselam ki kardeşlerim Cebrail Aleyhisselam'ın dahi yardımını istemiyor. Benim Rabbim biliyor mu? Cebrail Aleyhisselam buyuruyor. Evet biliyor. O halde Allah Teala biliyorsa o benim ne şekilde nasıl olacağımı biliyor ve Cebrail Aleyhisselam'dan yardım almıyor kardeşlerim. Ve diğer bir olay ise Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'ı bugün aşure günü yaratıyor ve semaya bugün kaldırıyor. Yakup Aleyhisselam'ı o ağlamaktan gözüne inen perdeleri Allah'ın izniyle bu aşure günü kardeşlerim o perdeleri kaldırıyor ve Yusuf Aleyhisselam'la buluşturuyordur kardeşlerim. Ve diğer bir olay ise bütün İslam alemini de üzen bir olayı kardeşlerim. Kerbela olayın vuku bulmasıdır. Kerbela olayı İslam tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Lakin bu bize bir ders anlatıyor. Kerbela olayı asıl Allah Resulü'nün reyhani tayyibesini buyurduğu o efendim göz aydınlığı diye torunlarına reyhan onları koklar iken bunu bilen insanlar yıllar sonra Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın torunlarını şehit ediyorlardı kardeşlerim. Asıl onların şehadet şerbetine içmesine vesile olan, sebep olan insanlar da biz Müslümanız diyorlardı. Belki de namaz kılıyorlardı kardeşlerim. Lakin bir fitne İslam alemini nereye yuvarlayacağını hepimiz buradan ibret almaktayız kardeşlerim. İnşallah ibret alalım ki böyle olaylara düşmeyelim dostlar. Ashabı efendim yani burada Kerbela'nın olayı ve Sıffın Savaşı ve İfk vakası, bunlar hep Müslümanların arasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla İslam alemi uyanık olacak. Fitnenin insanları nereye götüreceğini hepimiz buralardan ibret almamızın gerektiğini iyi düşünmeliyiz kardeşlerim. Nitekim hepimiz bilmekteyiz ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Taife'ye gittiğinde bile çocukların elinde direkt taşlarla Allah Resulü'nü taşıyan çocuklar efendim biliyorlar mıydı ki bu Allah'ın Resulüdür, Muhammedül Emin'dir? Hiçbir şey bilmiyorlardı. Onların büyükleri, onların önde gelen insanları Allah Resulü'nü çocuklara taşlatıyorlardı. Nice vakitlerde ülkelerimizde jandarmalarımız, polislerimiz, askerlerimiz taşlanıyorlardı.
Bunu yapan insanlar da bizim ülkemizin çocuklarıydı, gençleriydi kardeşlerim. Dolayısıyla oyuna gelmemek için, şeytanın elinde oyuncak olmamak için, fitnelerden uzak durmamız için nice olaylar yaşanmış. Allah ibret almayı bizlere nasip eylesin kardeşlerim. Eğer bizler Adem Aleyhisselam gibi tövbemizin kabul olmasını istiyorsak, Nuh Aleyhisselam gibi boğulmaktan kurtulup selamet kıyısına çıkmak istiyorsak, Allah ile aramızı düzelteceğiz, tövbe edeceğiz günahlarımızdan kardeşlerim. Ve son olarak da Yunus bin Meta aleyhisselam, Hazreti Yunus aleyhisselamın Hut'un o balığın içinden kurtulmasıyla birlikte bu olayı Aşure günü de gerçekleşiyor kardeşlerim. Ve Hut, Yunus Aleyhisselam'ı yutan Hut, o balık başka bir balığın karnında, denizin kaç kilometre belki altındaydı ve karanlıkların içerisindeydi. Allah Azze ve Celle Yunus bin Meta'yı kurtarıyor. Hangi zikir ile? Estaizu billah, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin zikri ile ve bu zikrin arkasında Rabbül Alemin Azze ve Celle buyuruyor ki ve kezalike nuncil müminin. Aynı biz bu şekilde de müminleri de kurtarırız diye buyurmaktadır. Yani bizler istiğfar ettikçe, dilimiz bu zikir ile tatlandıkça kardeşlerim, bizler de inşallah Teala dünyanın ve günahlarımızın karanlığından kurtulacağız. Yüce Rabbim Teala Azze ve Celle Muharrem ve Şerif ayını kurtuluşumuza vesile eylesin, güzelliklere nail olmamıza vesile eylesin inşallah.